Merhaba, Zamansız Lezzetler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında kıymalı patates yemeği yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz kıyma, rendelenmiş domates, patates, kapya biber, yeşil biber, soğan, kaşar peyniri, domates salçası, biber salçası, karabiber, pul biber, yenibahar, kimyon, sarımsak, tuz ve patateslerimizi kızartmak için de sıvı yağ. Önce patateslerimizi yuvarlak dilimler şeklinde doğruyoruz. Eşit kalınlıklarda olacak şekilde, ne çok ince ne çok kalın. Biberlerimizi ve soğanlarımızı ince ince kıyıyoruz. Sarımsaklarımızı da ince ince kıyıyoruz. Patateslerimizi kızartıyoruz. Çok fazla değil. Hafiften kızartıyoruz çünkü fırına atacağız. Sonra e, iç harcımızı hazırlıyoruz. Kıymamızı bir tavada kavuruyoruz soğanlarımızla birlikte. İçine e, sonra kapya biberlerini atıyoruz. Sonra baharatlarını, sarımsaklarını, salçasını ve en son domates sosunu atıp bir miktar daha kavurduktan sonra patateslerimizi bir kısmını fırın tepsimizin altına dizeceğiz. Bir kısmını da üstüne, altına diziyoruz bir sıra. Sonra üstüne harcımızı döküyoruz. Üstüne yine patateslerimizi diziyoruz. En üstte de kaşar peynirimizi dizip fırına veriyoruz. Kıymalı harcımızı yapacağız. Biraz zeytinyağı döküyoruz. Yaklaşık üç dört yemek kaşığı kadar. Bu tavada da patateslerimizi kızartacağız. Kıymamızı aldık tavamıza.
Bir yandan kıymalı harcımızı hazırlıyoruz. Diğer tavamızda da patateslerimizi kızartacağız. Bir bakalım ne durumda kızartma yağımız. Yağımız tamamdır. Soğanlar ilave ediyoruz. Soğanlarla birlikte de bir üç dört dakika kavuracağız. Patateslerimiz hafiften renk değiştirdi. Şu an bile pişmiş. Çok fazla kızartmıyoruz. Fazla kuru olmasınlar. Son olarak maydanozları ilave ediyoruz. Maydanozlarla birlikte bir iki dakika daha pişireceğiz. Sonra altını kapatacağız.
Fırında kıymalı kaşarlı patates yemeğimiz hazır. Gayet leziz görünüyor. Çok iyi pişmiş. Şimdiden herkese afiyet olsun. Lezzetler kanalı olarak bugün sizlere fırında kıymalı kaşarlı patates yaptık. Ee, kanalımıza abone olarak bizlerden desteklerinizi esirgemeyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.
On, beş.